Kabartma tozuyla yapıyoruz bir toniğimizi de.
Evet. Çünkü aktif olan e, alın bölgesinde akneleri var ve burun üstü oldukça yoğundu. E, aynı ürünü kullanmayacağım o yüzden. Burada kabartma tozundan yararlanacağız ve portakal suyundan yararlanıyoruz.
Portakal suyunda da asit var değil mi?
Evet.
Kabartma tozuyla beraber cilt toniği yapıyoruz.
Hı hı.
Bir şey soracağım. Şimdi bu tip mesela limonu, portakal suyunu kullanırken siz yapın bir yandan lütfen.
Hı hı.
Ee, bunları kullanırken ben biraz ürküyorum. Çünkü bunlar ciddi anlamda asidik şeyler. Yani ciltte bunların reaksiyon yapma ihtimali olabilir mi?
Hı hı. Olabilir. Eğer ondan endişe ediyorsak hemen e, dirsek içimizde e, bir yerimize test ederek uygulayabiliriz cildimize.
Yani daha öncesinde bir düz bir yüzeye cildimizde sürelim bunu ve bakalım değil mi?
Evet. Sürelim bunu. Evet.
Peki.
Ne kadar kolay oldu ve ne güzel kabardı. <laughs> Ciltteki reaksiyona baktıktan sonra rahatlıkla bunu kullanabiliriz. dört çay kaşığı kabartma tozu, yarım fincan portakal suyu.
Bunu sadece hı hı, portakal suyu. Bunu sadece şey olarak düşünmeyelim. Ee, bir saniye.
Tonik olarak.
Tonik olarak düşünmeyelim.
Biraz daha arkaya doğru.
Sivilceler üzerinde de kurutma etkisi yaratacak.
Cildinizde bir şey hissediyor musunuz? Herhangi bir yanma vesaire bir şey var mı?
Sadece yüzde değil, vücutta da uygulanabilir.
Yok.
Serinlik var mı? Toniklerin çünkü genel anlamda böyle bir serinlik hissi oluyor değil mi ciltte?
Evet.
Siz bunu alttan değil de o kabaran kısmından alıyorsunuz. Özellikle mi böyle yapıyorsunuz?
Evet. <laughs>
Onun bir farkı, biz her şeyin ayrıntısını görüp sorduğumuz için.
Evet. Daha asitleri almaya çalışıyorum şu anda kabaran kısımda.
Hafif köpüklü kısımdan yani.
Hı hı.
Tekrar soralım.
Hı hı.
Hangi cilt tipine uygundur bu maske? Bu
Gözenekleri çok açık, siyah nokta problemi yaşayan, sebum salgısı fazla dediğimiz aşırı yağlanmış ciltler rahatlıkla uygulayabilirler bunu. Bunu bir beş on dakika sonra temizlemem gerekiyor.
beş on dakika dursun, onu temizleyeceğiz.
Bunu temizlemek gerekiyor.
Peki. Evet.
Evet.